Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem Hocanız. Hedef Lise kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber cebirsel ifadeler ve örüntüler konusunu işleyeceğiz. Peki bu konunun alt başlığında ne var? Cebirsel ifadelerde toplama, çıkarma, çarpma var. Sayı, şekil örüntüleri var. Örüntülerde genel terim bulma var. Evet, geçelim konumuza. Cebirsel ifade nedir? İçerisinde en az bir değişken bulunan ve işlem içeren ifadelere cebirsel ifade denir. 3x. 3x bir cebirsel ifade niye? 3 çarpı x. 1 eksi 2y. Bu ne demek? 1'den 2y'yi çıkarmışız demek. Evet. 6m artı 3. 6m'e 3 eklemişiz demek. Yani toplama işlemi var burada da. Şimdi bir sayının nokta noktası. Buna bakalım. Bir sayının, şimdi ben bilmiyorum o sayı hangi sayı. X diyeyim ben bu sayıyı. X'in 4 katının x çarpı 4 diyeyim. X'in 4 katının 5 eksiği demek istediği bu. Bir sayının bilmiyorum 4 katının 5 eksiği. Şimdi bunu dedik fakat biraz toptan düzgün yazalım bunu. X çarpı 4'ü ben 4x diye yazalım. Çünkü yazım şekli bu. 4x eksi 5. Bunu toplayınca, düzgün yazınca bu şekilde yazılıyor arkadaşlar. Bir sayının bu sefer değişkenimize m diyelim. M'in 10 katının m çarpı 10 yani 10m diyeyim. Şöyle bu sefer başa koyayım artık, siz anladınız. M'in 10 katının 10m'in 6 fazlası. Bakın 10m artı 6. Şimdi bir sayının bilmiyorum. Bir sayı var ortada. Bu sefer bu sayıya y diyeyim. Y'nin 3 fazlası. 3 fazlasının, tamam. Bu bir sayı oldu. Diyor ki bu sayının 3 fazlasının 2 katı. Bunu nasıl alacağım? Şöyle paranteze aldım. 2 katı. Bunu da bu şekilde alacağım. Tamam. Dağıtayım bakayım. Şöyle içeri dağıttığımda 2y artı 6 şeklinde bunu dağıtıyorum. Devam. Terim nedir? Terim bir cebirsel ifadede artı ve eksi ile ayrılan her bir ifadeye terim denir. Şimdi artı ve eksi gördüğüm yerlere bakacağım. Ondan öncesi ve ondan sonrası diye konuşacağım. Baktım 7x artı 3m eksi 10. Şimdi artı ile eksi gördüğüm yerler şuralar değil mi? Bakalım buralar. Şöyle baktım. Tamam. Buradan öncesi artıdan öncesine 7x. Artıdan sonrası ne? Artı 3m. Bakın bu şekilde alıyorum. Artı 3m. Tamam, aldım. Sonra bir de ne var? Eksi 10. Eksiden öncesini ben zaten almışım. Eksiden sonrasını eksiyle beraber alıyorum. Bakın işaretiyle beraber aldım. O zaman bunun terimlerini 7x artı 3m Eksi 10. Bunların terimi bu şekilde ayrılıyor. Tamam. Baktım bakın terim artı ve eksi ile ayrılır. 2x üzeri 5 eksi 4a artı 23. Baktım artı ile eksiye. Hop burada var. Sen bir tane burada varsın. Bir tane de burada varsın. Baktım öncesine 2x üzeri 5 aldım. Şöyle. Sonrasında ne var? 4a var. Eksisiyle beraber aldım. Eksi 4a olarak. Artı var burada. Artıdan sonra ne var? 23. Öncesinde ne var? Eksi 4a var. Onu almış zaten. Ben buradan artı 23'ü aldım işaretiyle birlikte. O zaman ne oldu? 2x üzeri 5 biterim. Eksi 4a biterim. Artı 23 biterim. Burada dikkat edeceğiniz şey şu. Artı ile eksi belirlediniz ya. Ondan öncesini alıyorsunuz. Ondan sonrasını işaretiyle birlikte alıyorsunuz. Bakın ben burada ne yaptım? Ondan sonrasını 4a'ydı işaretine eksi 4a. Bu şekilde aldım. Değişken. Değişken çok basit. Harf varsa buna biz değişken diyoruz. Hangi harfse yani. Eksi 10'a artı 7m artı 25. Hangi harf var burada? Burada A var, M var. Yani bunların değişkeni bu. Bu kadar. Burada anlatacak bir şey yok yani değişkende. Harf hangisi ise o. Evet. Benzer terim. Şimdi benzer terimde şöyle bir şey var. Bir tanımını okuyayım öncelikle. Bir cebirsel ifadede değişken ve değişkenlerin kuvvetleri aynı olan. Bakın kuvvetleri aynı olan terimlere benzer terim değil. Harfi belirle. Harfler aynı olacak. Sonra kuvvetlerine bak. Kuvvetleri de aynı olacak. Bakın bazılarınız önündeki katsayı, önündeki sayı şununla şu aynı değil diye bunlar benzer terim değildir diyor. Hayır, biz onunla ilgilenmiyoruz. Biz neyle ilgileniyoruz? Önündeki, biz neyle ilgileniyoruz? Harfle ilgileniyoruz. Harfleri aynıysa aynı. Bir de üzerindeki kuvvete bakıyoruz. Harf ve kuvvet aynıysa aynıdır diyoruz. Mesela 5x ile eksi 7x benzer terimdir. Neden? Harfler aynı mı? X de x. X evet. Doğru. Peki kuvvetleri ne? X üzeri burada gizli 1 var. 1 hop. Burada da 1 var. 1. O zaman diyorum ki 5x ile eksi 7x benzer terimdir. Tamam. X üzeri 2 ile x üzeri 3 benzer terim değildir demiş. Sebep. Bakalım sebebine. Harfler aynı. İlkini karşılıyor. X de x. Birincisi şartımı karşıladı. İkinci şartım kuvvet. Kuvvetine bunun 2. Bunun kuvvetine 3. O yüzden benzer terim değildir arkadaşım. Geçelim sabit terime. Sabit terim bir cebirsel ifade değişkeni olmayan sayıya denir demişiz. Şimdi bir cebirsel ifadeye bakıyorsun. Orada diyorsun ki değişkeni hangisinde yok? Ben onu alayım.
O sayıya diyeyim ki sabit terim. Bakalım. X artı y eksi 2. Şimdi baktığın zaman hangisinin değişkeni yok? Bu. Bunun devamında bir şey yok. Yani değişken dediğim harf. Harf olmayanı aldım. Ne bu? Eksi 2. Eksi 2 sayısına biz sabit terim diyoruz. 2x kare artı 5n artı 18. Baktık. Harf var, harf var, harf yok. Yani bu direkt bir sayı. Hop, sabit terim bu. Yani sabit kalacak o. Evet. Katsayı. Bir cebirsel ifadede her terimin başındaki sayıya, bakın her terimin başındaki sayı. Bu arada sabit terim de bir katsayıdır. Onu da dikkatinizi çekeyim. X artı y eksi 2. Şimdi kaç tane x var? Burada gizli bir 1 var. Bir tane x var. Kaç tane y var? Bir tane y var. Yani bu x'in katsayısı kaç? 1. Y'nin katsayısı kaç? 1. Sabit terim de var. Eksi 2 de 1 katsayı diyoruz. Burada baktık. Belirledik. Terim terim ayırdık. 2x kare hop artı 5n artı 18. Baktık harf var. Önündeki sayı ne? 2. 2. Burada katsayı. Harf var. Önündeki sayı ne? 5. 5 bir katsayı. Bir de ne var? Sabit terimimiz var. Bakın iki seçeneğiniz var. İster terim terim ayırın, isterse harfin önündeki sayıya bakın direkt. Bir de sabit terimi almanız lazım bu katsayı konusunda. Devam. Cebirsel ifadelerde toplama işlemi. Şimdi bu toplama ve çıkarma aynı mantıkla yapılacak. Bakalım mantığına. Cebirsel ifadelerde toplama işlemi benzer terimler arasında, bu bizim kilit noktamız. Benzer terimler arasında yapacağız. Önce ne yapacağız? Benzer terimi bulacağız. Daha sonra katsayıları toplayacağız. Neden? İşlem toplama işlemi bu kadar ya. Şimdi 3a artı 8a. Benzer terimler hangisi? A. Yaz A'yı. 3'te 8'in toplamı. 3'te 8'in toplamı kaç? 11. Bitti. Şimdi 7t artı 3x artı 5x. Burada benzer terimler ne? Sanki şunlar. Neden? Harfler aynı. Tamam. 7t'nin benzeri var mı? Yok. Yaz 7t'yi, yapıştır. Şöyle yazayım. Artı. Bak x'ler aynı. Yaz x'i. Önündeki katsayılarını 3 ile 5. 5 ile 3 topla 8x. Bu kadar. Devam. X küp eksi m küp. Şimdi ne dedik? Benzer terimler arasında. Şurada kilit noktamız benzer terim. Baktık benzer terimlere. Biri x küp, biri m küp. X ile m benzer değil. Aynısını yazıyoruz. Çünkü benzer terimler arasında yapılıyor. Yapıştırdın aynısını. Devam ediyorsun. Çıkarma işlemi birebir aynı. Birebir aynı. Benzer terimler arasında yapıyorsun. Az önce topluyorduk. Şimdi katsayıları çıkaracağız. Baktın. Gördün m'leri. M'ler aynı. M'i yazdım. 20'den 5'i çıkarıyorsun 15'e. O kadar.
Şimdi baktım 3, burada x var. Bir tek 3x var. Yani x'in benzeri yok. Onu direkt yapıştırıyorsun. Ha, şurada ne var? Sayılar var. Sayılar da benzer değil mi? O zaman ne? Eksi 1, eksi 2. Ne yapıyor? Eksi 3 yapıyor. 3x eksi 3. Tamam. Sayılar da benzerdir. Bakın sayılar da benzerdir. Değişkenler benzerdir ama aynı zamanda sayılar da benzerdir. Sadece sayı varsa. Evet, 4a eksi 5y eksi 6. Baktım ben. A var, Y var, sayı var. Ne sayılar benzer ne değişkenler benzer. O zaman ben diyorum ki 4a eksi 5y eksi 6. Neden böyle direkt yazdım? Hiçbir işime yarayan bir şey yok ki. Ben işlem yapacağım. Çarpma işlemi yapacağım. Ne değişkeni vermiş aynı, ne sabit, ne sayıları vermiş aynı. O yüzden hiçbir işime yarayacak bir şey yok. Yazdım geçtim direkt. Çarpma işlemi. Arkadaşlar değişkenleri çarp. Baştakileri çarp. Benzer terim umurumuzda değil. Tamam. Katsayıları çarp. Sonra harfleri çarp. Şimdi bakın burada tek harf ne? 2 çarpı 5A demiş. Tek harf ne? A. A'yı sen biraz harfleri bir oturttur önce. Sonra 2 çarpı 5 kaç? 10. Bitti bu kadar. Tamam. Ha, burada bir şey var. Ufak bir nüans var. Şimdi 10x çarpı 2x. X ile x'in çarpımı kaç? X kare. Bakın x çarpı x x kare yapıyor. Ve sonra 10 ile 2 çarpı 20. Bitti. Bakın değişkenler x ile y çarp x y. Eksi 9. Bunun katsayısı ne? Kaç tane y var? Bir tane y var hocam. Bir tane y var. Eksi 9'u 1'i çarp. Eksi 9. Bu kadar. Bu kadar. Şimdi cebirsel ifade kısmı bitti. Sen bunu anladın. Örnekleri de çözdük. Geldik neye? Örüntüler kısmına. Şimdi örüntüler belli bir kurala göre dizilmiş sayı da olabilir veya şekil dizisi de olabilir. Buna biz örüntü diyoruz. Belli bir kural. Belli bir kurala göre artacak veya belli bir kurala göre azalacak. Baktın 1, 8, 15, 22, 29, 36, 43 ne yapmış? 7'şer, 7'şer artmış. Tamam. Çözdük bu kadar. Ne olmuş? 10, 7, 4, 1, eksi 2, eksi 5 ne olmuş? Üçer üçer azalmış. Benle birlikte tekrar et bu arada. Benden önce söyle. Üçer üçer azalmış. Biliyorsan söyle.
Üçer üçer azalmış. Bekleme yani beni. Sen anlat bana konuyu. Evet. Burada ne olmuş? Buradaki kuralı söyle. Bir tahmin et bakalım. Benden önce söyle. Bak burada 1 varmış. Burada yukarı sağ. Burada ne olmuş? Yukarı eklemiş tekrardan. Sağa eklemiş. Bakın burada şu şekil aynı şöyle görüyorsun. Hop. Ne olmuş? Yukarı sağ. O zaman ne olmuş? Bir yukarı bir sağ şeklinde gidiyor. Yani bir yukarı bir sağ şeklinde, bir sağ şeklinde devam ediyor. Bunun da kuralı bu. Şekil şeyinde kuralı bu. Şekil örüntüsü. Devam. Şimdi geldik genel terim olayına. Bu önemli arkadaşlar. Bunu çünkü sorularda çok çıkıyor. Genel terim denemelerde falan çok geliyor önümüze. O yüzden burayı dikkatli şekilde dinleyin. Bir uyanın önce bir. Uyan, uyan, uyan. Şimdi dikkatli şekilde dinle. Bir örüntüdeki adım sayısı ile örüntünün terimleri arasındaki ilişkiyi veren cebirsel ifadeye genel terim denir. İlişkiyi bulacağız, bağlantıyı bulacağız. Acaba nasıl artıyor? İşte atıyorum n verecek orada. N burada diyecek ki işte 5. terim, 6. terim. Sen oraya koyacaksın, bulacaksın. Bunu neyle yapacaksın? Genel terimiyle yapacaksın. Bir örüntüdeki genel terim n değişkeniyle gösterilir. Yani değişkeni biz burada örüntülerde n ile göstereceğiz. N değişkenine genel sayı veya temsilci sayı denir. Şimdi öncelikle ben bu n'i koyayım. Her zaman genel terim bulmak için. Şu an genel terim buluyoruz bakın. 1'den 8'e, 8'den 15'e, 15'ten 22, 29, 36, 43 kaçar kaçar gitmiş. 7'şer 7'şer ne olmuş? Evet artmış. Artmış. O zaman artı 7. Yani şimdi şöyle bir şey. Ben büyüdüm. Ben bu artı 7 istemiyorum. 7n demek istiyorum. Tamam. 7n. Kaçıncısını bulalım? İkinci terim bulalım mı? Tamam. Şimdi şurada hayali bir hesap yapıyorum. Şu tarafta. Tamam. Yanında bu asıl şey. Şuradaki asıl bölge. Ben yanında hesap yaparım. Diyorum ki ben ikinciyi bulacağım. İkinci terim. İkinci terim kaç? 8 değil mi? Ben 8'e ulaşacağım. N yerine 2 yazdığımda ne oluyor biliyor musun? İkinci terim bulmak istiyorum diyor oluyor. Tamam. 7 çarpı 2 14. Ben 14'e ulaşamadım. 14'e 10, ben 8'e ulaşamadım. 14 oldu. 8 yapmam için ne gerekiyor? 6 çıkartmam gerekiyor. Şu 6'yı alıyorum. Asıl bölgeye uyguluyorum. Tamam. 6 çıkartmam gerekiyor. O zaman ne oluyor? 7 kere 2 14. İkinci terim için 6 çıkarttım 8 oluyor. Tamam.
Bu kadar basit. Şimdi bakalım 10'dan 7'ye, 7'den 4'e, bakın örnekler gelecek anlayacaksın. 7'den 4'e, 4'ten 1'e, 1'den eksi 2, eksi 5. Ne olmuş? N koyduk. Ne olmuş? 3 azalmış. Bak 3 azalmış. Eksi 3. Eksi 3 n. Tamam. Bakın burada şeyi bulduk en başı. Şöyle hayali bir şey. Eksi 3. Kaçıncı terim bulacağım? Ben birinci terime gitmek istiyorum. Birinci terim şu 10. 10 güzel. Eksi 3 çarpı 1 kaç yapıyor? Eksi 3 yapıyor. Eksi 3'ü ben kaça eşitleyeceğim? 10'a eşitleyeceğim. Ne yapmam lazım? Artı 13 yapmam lazım. Bunu aldım. Hop şuraya yapıştırdım. Artı 13 diye. Tamam. Artı 13 diye buraya yapıştırdım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Burada bariz bir şekilde ne var? İkişer ikişer artma. Ben artı 2 yazmayacağım. N'i koydum. Artı 2 yazmayacağım. 2 yazacağım ki sen arttığını anla. Şimdi 2 yazdım. Kaçıncı terim bulayım ben? 3. terim bulayım burada da. 2 çarpı 3 kaç oldu? 6. 3. terim kaç? 6. Tamam o zaman bunda yapılacak bir şey var mı? Yok. Niye? Çünkü direkt yazdım çıktı. Cebirsel ifade ve örüntülerde anlatacağımız şey buydu. Soru çözüm videoları gelecek. Beğenip abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın.